Tamam.
Bak lan orayı bırakmasaydık kucağımıza gelecek tamam.
Bunların burada olduğunu nereden bileyim ben?
Geçecek mi? Ama orayı bekleseymiş iyiymiş.
Ben bunların burada olduğunu bilsem nereden bileyim ya?
Dayıya vurmadı.
He?
Dayıya vurmadı bir de fazla.
Dayı hakikaten dayı zar zor gidiyor zaten.
Geçti. Adamsın be dayı. Arkadan köpekler tam solumuzda. Onu sokakta durdurabiliriz.
Sabahta gittik ya. Sabahın ilerisi var ya. Oradan geçiyor.
Ha ileri doğru ileri doğru gideceğim. Dön arkadan devam. Adam geliyor, duyamayız ha. Araba geldi. Devam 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 devam. Ta sola gidiyorsun abi.
O çukur var ya az beriden. Adamların az berisi ya ilerisi.
Arkadan sola geçsek daha iyi ya böyle.
Öyle yapacağım. Habarda bir yerden atacak. Ya habardan ya az daha ileride. Bunlar burada araba sesi.
Geçti abi. Vurdun mu dayı?
Gelmeseydiniz direkt geliyordu be.
Vallahi billahi.
Barat, Barat, Barat.
Tut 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 tut.
Barat.
Direkt geçiyordu be.
Hadi.
Fatih! İleriden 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 kal.
Ha bu tarafa, ha bu tarafa.
Fatih! Şeye bak, karşıya yatırdım. Tamam.
Orhan Aksu yoluna gidiyor. Aksu yoluna köpekler de çok önde.
Fatih! Şey yapın. Gel. Tam karşıdan yoktur. Oraya gelecek şimdi o.
Ha bu tarafa, ha bu tarafa, ha buradan geçiyor. Ha bu tarafa.
Suat'ın köpekler geliyordu arkada.
Nereden çıktı ya? Buradan çıktı.
Buradan çıktı ya. Sabah de buradan çıktı. Onu vurduk.
Abi buradan çıkmadı abi, buradan çıktı ya. Buradan atladı.
Yok ya, oradan çıktı. Ben oradan attım.
Yok abi ya.
Yok yok.
Bak.
İleriden çıktı.
Bak şimdi bu abilerden bir yerden atladı.
Çıkmadı da ya, motorun oradan çıktı. Ben attım işte, attım. Motor oradan çıktı.
Yok abi çalıyor.
Buraya tam buradan çıkıyordu. Sizin araba sesine döndü, öyle çaprazladı.
Ha geldiler geldiler, dişi geldi. Hadi. Hadi kızım.
Hadi güzel.
Hadi kızım. Sal sal. Yol boyu gelmiş aşağıdan anasını. O kadar kaptırdım peşinde yetişemedik Suat'la beraber.
Yılıcalı geçti, Yılıcalı geçti. Yılıcalı'yı takip edin.
Bak şöyle gidiyor bak. Şöyle gidiyor şöyle.
Abi arabalar var ya öyle.
Ya Fuat tam bana geliyordu. Bahattinler geldi arabayla durdu. Çaprazladı, sağdan geçti.
Aşağıda da biz vuracaktık onu, o baklacılardan vuramadık.
Sen çatıda vurmadın mı şimdi?
Ya bir 200 metre falan bir arası vardır.
Aşağıda yol var.
Asfalt aşağı zaten orayı bölecek, Cengizlere geçecek karşıya.
Bizim döndüğümüz yer var ya asfalttan.
Abi sen ne yap biliyor musun?
Oradan geri dönüyor.
Bak sen ne yap biliyor musun?
Abi ben atmıyorum.
Beni dinle beni. Arabayla buradan hemen süzülün oradan karşıdan yol çatına çıkın yol arıcılara atlayın.
Suat'ın peşine takılın gidin ya.
Oraya geçecek abi.
Suat'ın peşine takılalım abi.
Suat'ın peşine takılın gidin.
Yan dönüyor, yan dönüyor. Öteye dönüyor.
Al abi.
Bahattin abi ben süreyim istiyorsan cihaza bakacaksın.
Devam edin ya.
Suat şöyle sola dönüyor, sola.
Devam et, gidiyor gidiyor.
O gidiyor buralara ya.
Emniyette değil mi?
Adam da iyi yaptı. İyi yaptı ama bulamadım. Geçtikten sonra attık ya.
Geçtikten sonra hikayeden.
Aşağı geliyor be.
Kapıları açık bırakmayın.
Ben camı açık.
Ha.
Nerede abi?
Aşağı gidiyor. Yürüdü aşağı gidiyor.
Koydu mu?
Kaç tane düğme var burada?
Ne?
Hep böyle değil mi?
Emniyet öyle. Bu geride, bu böyle. Üst namluya atarız.
Saldığımız yerden geri mi çıkıyor bu? Ne yapıyor? Burada.
Belki de geri inmiş belki. Bırakmış da olabilir abi.
He? Yok abi, saldığımız yere geri geliyor.
Aha köpek burada.
Aynen. Al hemen arabam araba çarpmadan şunu. Gel gel gel. Gel. Gel gel buraya.
Aha.
Nerede?
Duydunuz mu sesi?
Öbürünü salıyor dayı.
Nerede?
Tüfek sesini duymadınız mı?
Tüfek patladı lan. Buradan salmadık biz bu köpeği.
Hmm.
Buradan saldı.
Yok yok, buradan salmadık. Buradan salmadık, Bahattin abi.
Yok yok, buradan salmadık. Hayır.
Aşağıdan saldık.
Bir aşağıdan saldık.
Ama bu bırakmış olabilir abi.
Değil mi?
Tamam mı? Ulan helal olsun. Açın köpeklere bak.
Atla gel. Gel. Gel.
Koş hadi. Gel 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 gel. Geç gel.
Oğlum bak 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 Tommy bak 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 bak.
Gel.
Oğlum bak bak bak. Fatih abi. Tamam köpekleri. Bak oğlum bak bak buradayım bak.
Böyle size geliyor oradan beri.
Yat oğlum üstüne yat. Yat üstüne.
Hani oğlum seni? Hani oğlum?
Ulan önceden dakaydı iyiydi be.
Otur. Otur. Oğlum ya.
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Hani oğlum seni?
Da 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 da.
Köpekler dolaşmasın.
Hani bağırsaklar.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi
Ne attın?
Biber ayarı.
Avrupa attın değil mi herife? Bağırsaklara bak. Ha? Acımıyor mu millet? Bu şey bu havada atılır mı?
Hadi Tommy. Hadi Tommy. Hadi Tommy. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hadi Tommy. Hadi oğlum. Hadi. Aferin oğlum.
Ha?
Aferin Tommy. Aferin Tommy.
Tuma bak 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 Tuma bak bak bak.
Yaşar abi.
As
Az arkaya götür bari.
Boş kalmasın.
Aferin benim oğluma.
Oğlum tut.
Aferin Cesur.
Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum.
Hadi hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Aferin Baragin adam.
Hadi bakayım. He. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Tutturamadık ki ya.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Normalde tutuyor mu?
Normalde tutuyor köpekler de çekmiyor.
Rahman'a kim vurdu? Rahman vurdu.
Rahman demen ya. Ben vurdum de. Rahman demen arkadaşım. Ya aman bundan sonra bir yanımızda bir merdiven taşıyacağız.
O nereye gitti? Kayboldu.
2 dakikada gitti.
Şuradan bir tutturayım bakayım tutacak.
Tutmaz.
Tutmuyor değil mi?
Tutmaz şu anda tutmaz.
Doğru söylüyorsun, ısrar etme.
Şöyle ilk defa gidiyor.
Aynen ısrar etme. Biz de buna mesela ulan yok. Hayır.
Hadi oğlum.
Hayır hayır hayır.
Hadi oğlum.
Hayır hayır hayır.
Cesur.
Ömer yeter yeter.
Cesur.
Hayır, beni ısıracaksın lan.
Tamam dur abi bir dakika az dur. Az şey alayım.
Elini meline şey yapar. Hiç şey yapmam o zaman.
Ömer az şey yapın da şu yavruyu azıcık alsın.
Bıçak yok değil mi size?
Tamam bir saniye abi.
Ver lan. Al ipini al.
Neyi?
Ver. Aferin Cesur. Aferin oğlum.
Kesmez ki bu.
Hayır, hayır.
Tut şunu.
Önceki kestiğim bıçağın aynısını getirme, o kesmez. Çok köreldi o zamandan.
Güzel kovaladınız.
O yavruyu şu bir tane ufak yavru var onu.
Aferin.
Tamam gelsin ya, sıkıntı yok.
Tamam oğlum.
Tutmaz.
Yok getir getir abi getir.
Getir şunu getir.
Tutuyoruz biz elimizde zaten.
Aferin.
Getir.
Hayır.
Yani onu dalamasın bak dikkat et.
Kardeş şey bunu. Yapmaz ona.
Ha.
Ya belli mi olur abi av başı.
Ona yapmaz. Beraber onlar.
Dur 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 dur.
Omuz başında hepsini olur.
Al çek.
Aynen.
Aferin.
Aynen doğru.
Aferin. Cesur.
Şşt, gel buraya gel.
Getir buraya.
Onu bana versene.
Onu tut. Getir. Hadi.
Bahattin Ustam şuradan da yarsana bir tane be.
Ver bana.
Bana bak, onu atalım şöyle şu karşıya mı çekelim?
Ha buna bir mermi atayım be.
Abi İsmail abi şu kıyıya atalım dedik. Ya nereye
Arkadaşlar
Canlı değil mi hala?
gidiyor?
Orası şimdi gelen
canlı hala canlı.
O zaman öldür ya.
geçen küfür eder bize o yüzden.
At at.
Yok yok atma atma.
Aşağıda bir ev var.
Atsın ya, hayvan hala canlı, nefes alıyor ya.
Ya bırak.
Olsun. Bitti canım işi ya. Dur o zaman.
Bırak bitti abi, daha ne nefesimi kaldı.
Niye bitmesi ya?
Ha. Nefes alıyor ya hayvan.
Sanki bana da az önce geldi, ağzına şöyle bastırınca şey yaptı sanki ya.
Ha.
Hayır Cesur.
Baksana ya, hayvan hala canlı ya.
Tamam ölmüştür daha.
Tabanca var mı?
Ya yok be, vurmayın ya, bırak ya.
Atma atma, tamam bırak boş ver.
Neyse korkar şimdi.
Versene bana.
Köpekler şey yapar.
Ya gerek yok, ölür o ya.
Çekinirler mi?
Aynen domuzun başında köpekler şey.
Abi hala can çekiyor hayvan.
Var abi.
İyi değil ya.
İyi değil.
Atalım bir tane ya.
Ne iyi değil ya. Atmasaydın onu, vurmasaydın. He? Geçseydi gitseydi.
Gene de can çektirmeyelim abi ya. Öyle deme.
Bitti onun işi bitti.
Hani nerede can çekiyor be, daha var mı?
Göz kırpıyordu abi.
Ya, gide bir ağız açıyor ya.